Merhaba hanımlar, Derya Topak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle çıtı pıtı çok güzel bir örümcekli oyanın yapımını anlatacağım. Umarım anlaşılır olur. Sizler de keyifle örersiniz. Ee, öncelikle <clears throat> şöyle yazmamın tığlamasından bahsetmek istiyorum. İki zincirle tığlıyorum. Şöyle bir netleştireyim. Evet. Yazmamı iki zincirle tığlıyorum hanımlar. Genelde en çok bu şekilde yapıyorum modellerimi. Şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Ardından herhangi bir tığ batısına giriş yapıyoruz. Şöyle ne çok kısa ne çok uzun bir örümcek yapıyoruz. Yani ilmeğimizi uzatıyoruz. Şöyle bir örümcek yapıyoruz. Hemen bir sonraki tığ batının içine girerek kapatıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzatarak bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki tığ batıya giriş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. Şöyle bir örümcek yaptım. Hemen bir sonraki tığ batıya giriş yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bir örümcek yaptım. Hemen bir sonraki tığ batıya giriş yaptım ve bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Örümceğimi yapıyorum. Bir sonraki tığ batıya giriş yaparak kapatıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum. Bu alt kısmımız bu şekilde devam ediyor hanımlar. Şöyle ilmeğimi uzattım. Bir örümcek yaptım. Hemen bir sonraki tığ batıya giriş yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şöyle kapattım. Gördüğünüz gibi şöyle bir örümcek. Ardından bunu bir sonraki tığ batımda kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Zemin kısmımız dört kenarını bu şekilde yaptıktan sonra üstünün krem olan kısmına geçiyorum hanımlar. Dediğim gibi şöyle üç aşamalı bir model. Krem kısmımız için de şunu yapıyoruz.
İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Ve şöyle zaten örümceklerimizin şöyle kanatları ön tarafta olandan bir, iki tanesini alıyorum. Bu şekilde kapattım. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet zincir çekiyorum. Şu şekilde şöyle yakından göstereyim. beş zincirimi şöyle örümceğimin arkasından geçtim ve pimpirik olarak kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki örümceklerin şöyle önde görünen iki kanadını alıyorum. Yani iki tane örümceğin birer tane kanadını aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Şu şekilde bir pimpirik yaptım. Evet, bu şekilde hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet zincir çekiyorum. Sıradaki örümceğin kanadının birini aldım. Hemen ikincisini de aldım. Ve bu şekilde altı zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Şöyle örümceğimin, yani anlaşılır olsun diye bu kadar şey yapıyorum, detaylı gösteriyorum ama şu şekilde giriyorum. Burada bir pimpirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çekiyorum. Bu geçiş zincirlerimiz oluyor. Şöyle birinci örümcek, ikinci örümcek, böyle kanatlarını aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle şuradan girerek burada bir pimpirik oluşturdum. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde devam ediyor hanımlar. En üst kısmımıza geldiğimizde de şöyle yine anlaşılır olsun istiyorum. O yüzden biraz detaylı anlatıyor olabilirim ama umarım sıkıcı olmuyordur. İpimizi tığımıza sabitliyoruz.
Şöyle pimpirimizin yanından girerek bir sabitleme zinciri yapıyoruz. Sıkılıyoruz, pardon, sık iğnesi yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, kapattım. Bir tane de sık iğnesi yapıyorum. Hemen şu pimpiriğimizin arkasından diğer beyaz geçiş zincirimize geçiyoruz. Şöyle bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. Ardından bir tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört kapatıyorum zincirimi. Bu şekilde. Ardından bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Bir tane sık iğnesi yapıyorum. Hemen şöyle pimpiriğin arkasından diğer zincirime geçiş yapıyorum. Bir sık iğnesiyle ardından bir sık iğnesi daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Bir tane sık iğnesi yapıyorum ve pimpiriğimin arkasından diğer zincirime şu şekilde geçiş yapıyorum. Bir tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, kapattım. dört zincir çekiyorum, kapatıyorum. Bir tane sık iğnesi yapıyorum. Hemen pimpiriğimin arkasından geçerek diğer zincire sık iğnesiyle kapatıp bir tane daha sık iğnesi yapıyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Şöyle elimle düzelteyim. Ee, modellerimin şöyle ütülü ve yakın çekimlerini Derya Topak Instagram sayfam üzerinden paylaşıyorum. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Ee, keşfetten görüp gelenler de ayrıca hepinize teşekkür ederim. Bazen orada e, mesajlar geliyor. Sizi YouTube'dan gördüm. E, modelleriniz çok güzel şeklinde mesajlar geliyor. E, bu şekilde sayfama gelenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Yorumlarınızda, beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim. E, şu an ışıktan modelimi burada çok net gösteremiyorum. Gerçekten çok zarif bir model. E, şöyle tersinden de göstermek istiyorum. Kesinlikle yapmanızı tavsiye edeceğim bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.